Pasta şekerleme sanatının en yüksek noktasıdır. En iyi tatlı örnekler şık tadı ve güzelliğiyle ayırt edilir. Yeni challenge'ın kahramanları bu şartları yerine getirebilecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Betty, başlamanı öneririm. Harika. Çarkı feleği çeviriyorum. Havuç. Harika. Ne kadar çok olduğuna bak. Havuçlara bayılırım. Bak, her şeyi vaktinden önce yeme. Ne oldu sana? Neyse boş ver. Başla. Sanırım bu havuçları böyle daldırabilirim. İşte sonuncusu. Hazır. Şimdi havuçlu keklimin tadabiliriz. Hmm, nefis. Ne kadar yumuşak ve sulu. Gevrek havuçla harika gidiyor. Neyin var Betty? Gerçekten bir tavşana mı dönüştün? Ne kadar tatlı. Gel buraya. Seni okşayalım. Dürüst olmak gerekirse seni bu şekilde daha çok seviyorum. Hadi çarkıfeleği çevirelim. Brokoli. Yapma şunu. İğrenç görünüyor. Ya onu Betty'ye yedirirsek? Eminim benden daha çok hoşuna gider. Ye güzelim. Hala bir sürü var. Aferin sana. Harika iş çıkardın. Yerine gidebilirsin. Ben de pastamı halledeyim. İyi ki onu brokoliyle süslemedim. Bana ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanırım ağzımda brokoli var. Çok garip. Bilmiyorum nereden oldu. Neyse, önemli olan şu an her şey yolunda. Ne kadar lezzetli pastalar. Hadi benimkini nasıl dekore edeceğimi öğrenelim. Şans için parmaklarımı tutalım. Hadi bakalım. Bu bir tik tak. Fena değil. Ona sahip olduğum için mutluyum. Vay canına, bu gerçekten şans. Tebrikler. Ne kadar büyük. Ve hepsi benim. Sadece alıp pastamın üzerine şekerleri dökeceğim. Biraz denesem mi? Bu sefer olmaz Andy. Hepsi bu. Kutu boş. Hey Andy, sana bunların hepsinin benim olduğunu söylemiştim. Ellerini çek. Harika görünüyor ve tadı da harika. Buna sakince bakamıyorum. Harika. Bir dilim daha istiyorum. Ya da iki. Harika bir şey bu. Şimdi kalbim duracak. Acaba nefesim taze oldu mu? Şimdi kontrol edelim. Yeter Lucy. Beni donduracaksın. Sana söylemiştim. Ellerim buza döndü. Şimdi düğmeye nasıl basacağım? Burnumla deneyelim. İşe yaradı. Çarkıfeleğin ne göstereceğini merak ediyorum. Ateşli erişte. Bu tam gereken. Ellerimi ısıtmama yardım edecek. İşte burada. Deneyelim.
Wow.
Artık parmaklarımı oynatabilirim. Çalışıyor. Nasıl da iyi. Yine ellerimi hissediyorum. Ne hoş bir his. O zaman çabuk pastanı süsle. Lanet olsun. Tamamen unutmuşum. Pekala öyle olsun. Korkarım bu erişteler pastamın tadını bozacak. Ama çıkış yolu yok. Sıra dışı görünüyor. Memnun musunuz? Şimdi bunu nasıl yerim? Eminim pasta artık çok acı. Gözüm şimdiden titriyor. Korkuyorum. Umarım başarabilirim. Ağzım yanmaya başlıyor. Yüzün kilitlendi. Durma Andy. Bir parça var. Bir sonraki aşamaya geçme zamanı. Bu işi çabucak bitirmeliyim. Kusacağım şimdi. Kendimi zar zor tutuyorum. Erişte ve kek en iyi ikili değil. Bir an için sana üzüldüm bile. Sanırım başlıyor. Yanıyorum. Dayan Andy. Yapamam. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bende buz var. Onu kullanma zamanı. Devam et Lucy. Kendimi daha iyi hissediyorum. Çok teşekkürler. Sanırım ağzımda bir parça buz girdi. Şimdi sen Betty. Hadi düğmeye bas. Tamam, hazırım. Hafif bir elim var. Bu yüzden şansı yakalayacağıma eminim. Soğan mı? Kesinlikle böyle bir şey beklemiyordum. Anneciğim. Onu görmek istiyoruz. Vay canına. Çok fazla soğan var. Hayır, yapamam. Sana inanıyoruz. Ona dokunamam bile. Ne kadar iğrenç koktuğunu hissediyor musunuz?
Oh no!
Pastamı bozmamak için mümkün olduğunca az soğan koymam gerekiyor. Artık gözyaşlarımı tutamıyorum. Gözlerden kendi kendine akıyorlar. Üst kısım hazır. Yanlara biraz soğan eklemek kaldı. Harika gidiyorsun Betty. Devam et. Bunu denemek için burnumu kapatmam gerekiyor. Aksi takdirde yapamam. Başlayalım. Ne iğrenç bir şey. Denediğim en kötü şey bu. Artık yapamam. Ama bu parçayı daha çabuk bitirmem gerekiyor. Buna bakmaya bile korkuyorum. Nasıl başa çıkıyor? Zar zor. Ama sen pastaları seviyorsun. Siz de biliyorsunuz. Artık küçük kalmadı. Lucy, bu kokuyu alıyor musun? Kendimi kötü hissediyorum. Aa, ben de. Aptal pasta. Artık tatlıdan hoşlanmıyorum.
Pastalarımız nerede peki? İşte buradalar. Harika. Umarım lezzetli bir dekor alırım. Hadi. Turşu mu? Tekerleği sessizce biraz hareket ettirmeme izin verin. Sakin ol. Düşünme bile. Her şeyi gördüm. İşte salatalık geliyor. Kokularını sevmedim. Sanki kavanoza asit dökmüşler. Onlar çok iğrenç. Bence çok güzel görünüyor. Umarım pasta tadını bastırmaya yardımcı olur. Çok fazla koymayacağım. Tamam, bu sonuncusu.
No.
Korkunç görünüyor. Mutlu musun Bella? Şimdi bunu deneyeceğim. Ellerim bile korkudan titriyor. Salatalıklı pasta. İğrenç. Pek hoşuna gitmedi galiba. İçmek ister misin? Harika, teşekkürler. Ama bu tuzlu su. Hiç komik değil Bella. Üzgünüm, daha iyi olacağını düşünmüştüm. Pekala, çarkıfeleği çevirme zamanı. Çikolatalı şekerler. Burada bir kavanoz dolusu var. Ne şans ama. Bu hiç adil değil.
Oh.
Bu pasta bana bir şeyi hatırlatıyor. Yani bir hedef. İşte böyle. Betty, benimle oynar mısın? Evet. Şeker alıp doğrudan merkeze at. Anladım, hazırım. O zaman ellerini aç. Harika. Harika bir nişancıyım. Ben en iyisiyim. Evet, neredeyse ortasına. Iskaladım işte. İzle ve öğren. Bir profesyonelle oynuyorsun. Bunu nasıl başardığını anlamıyorum. Yine de başaramadım. Nedir bir hayal kırıklığı? Hiçbir şekilde yapamıyorum. Ama ben de her seferinde tam isabet. Üzgünüm Bella, kazanan benim. O zaman pasta benim. Ne zaman bekledim bunu? Müthiş. Ama bu benim pastamdı. Of, şeker bile kalmadı. Ya neden bu saçma oyunu teklif ettim ki? Yaşasın, yeni tur. Düğmeye ilk kimin basacağını öğrenelim. bir, iki, üç, Betty. Şanslı olacağımı biliyordum. Şimdi başlıyorum. Ne var orada? Bal. Süper. Pastama mükemmel bir katkı. Ne kadar büyük bir kavanoz. Onu hemen açmalıyız. Kokusu inanılmaz. Ne düşünüyorum ya? Tüm balı pastama dökelim. Ne kadar güzel parlıyor.
Ay, elim yapıştı. Çok acıtıyor. Ne kadar beceriksizsin Betty. Sanırım pastanın üzerinde biraz kestirmeye karar verdi. Ne oldu? Tüm bulaştım. Ayrıca kafam da ağrıyor. Ah hayır, şimdi elim saçıma yapıştı.
Oh no!
Bir parça kopardım. Olamaz. Bugün kesinlikle senin günün değil Betty. Bana gülmeyi bırakın. Bunda eğlenceli bir şey yok. Dikkat et. Saçlarını her yere atmana gerek yok. Umarım pasta beni neşelendirir. Tatlı ama yine de üzücü. Bu arada bal kremayı mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Şimdiden çok daha iyiyim. İyi ki bir pastam var. Tatlı bana güç veriyor. Harika. Bak ne kadar lezzetli yediğine bak. Ağzım sulandı. Duramıyorum. Çocuklar oturmayı bırakın. Bir sonraki basmaya hazırım. Bana mı öyle geliyor yoksa orada hardal mı düştü? Benim suçum ne? O çok acı. Aynen öyle Lili. Ama başaracaksın. Hadi. Kavanozu açmak için elim kalkmıyor. Güzel bir şey çizmeye çalışayım. İyi görünüyor. Ama lezzetli olduğuna inanmıyorum. Yakında öğreneceğiz. Acele et Lili. Çok merak ediyoruz. Yeter artık. Sanırım yeterince hardal var. En azından bununla başa çıkmaya çalış. Eğer böyle ısrar ediyorsanız ben hazırım. İçimden bir ses bunu yapamam diyor. Tadı iğrenç. Sakin ol, durma. Ağzım yanıyor. Bu çok acı. Çabuk bu parçayı yemeliyim. Sanırım yakında bir yangın olacak. Burası çok sıcak oldu. Yanıyorum. Bu fazla artık. Betty bir şeyler yapmalıyız. Bir bardak suyum var. Umarım bu yeterli olur. Sanırım kendimi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler. Beni kurtardınız. Sıçramaya bırak Lili. Üzgünüm Andy. Pekala, geriye sadece ben kaldım. Eminim lezzetli bir şeyler bulacağım. Çilek. Daha fazlasını hayal edemezdim. Bu müthiş resmen. Zevkle dans etmek istiyorum. Ne kadar büyük bir porsiyon. Yaz kokuyor resmen. Ay bu koku. Hadi gidin buradan. Bu benim meyvem ve pastam.
Al şunu Betty. Neyime ya bu benim? Onu kaldıracak zamanım olmadı. Yapacak önemli işlerim var. Pastayı yemeliyim. Herkes duydu mu? Bu güzel pastayı yiyeceğim. Ne yapıyorsun? Pastanın içine dalıyorum. Burada ne kadar çok çilek var. İğrenç. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Betty, katılıyorum, bu korkunç. İnanılmaz resmen. Palyaçoya benziyorsun. Evet, sadece sirkte gösteri yapman gerekiyor. Burnuma mı yapıştı? Ne var ya? Ben de çok komik. Yapma şunu, palyaçolardan korkuyorum. Neden? Onlarla oynamak çok eğlenceli. Sırada sensin Lili. Yapma lütfen, her şeyi anladım ve bir daha sana gülmeyeceğim. İşte bu harika. Devam edelim. Oo, taze çilek. Ne büyük bir pasta. Hadi çarkıfeleği çevirelim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Jelibon ayılar. İhtiyacımız olan şey. Betty kaç tane olduğuna bak. Daha önce hiç bu kadar şey görmedim. Harika. Şimdi ben döndürüyorum. Jelibon gözler. Bugün şans bizimle. Vay canına, bayağı çok. Nasıl da yumuşaklar. Eğlenceli. Çarkıfelek kayboldu. Neyse, artık ihtiyacımız yok ona. Pastamızı gerçek pastacılar gibi süsleyelim. Bir fikrim var. Ne yapıyorsun Bella? Ayıları eritip marmelatlı jöle yapmak istiyorum. Ateş bana yardım edecek. Umarım her şey plana göre gider. İnanılmaz görünüyor. Başardım. Pastamızı kaplamak kaldı. Bu gerçek bir gökkuşağı. Evet, süper resmen. Jölenin ne kadar iştah açıcı bir şekilde aktığına bak. Sen bir dahisin Bella. Benim de bir şeyler düşünmem gerekiyor. Biliyorum. Şimdi bu gözleri kocaman bir göze dönüştüreceğim. Şimdi onu en tepeye koyalım. Yapma, yapma, her şeyi mahvedeceksin. Neden endişeleniyorsun? Bak ne güzel oldu. Bu konuda tamamen haklısın. Ay, gözüm üzerime düştü. Olur öyle. Hadi Jess, önce sen. Kahretsin, challenge daha yeni başladı ve bende şimdiden iğrenç bir acı biber var. Umarım en azından çok yakıcı değildir. Oo, hayır. Çok acı. Hatta çok fazla. Acilen bir şeyler içmem gerekiyor. Bu pek iyi değildir. Betty, senin sıran. Kahretsin, korkuyorum. En küçük biber bile bu kadar iğrençse bu nasıl olacak?
Sanırım bir fikrim var. Biberlerin bu kadar acı görünmesini nasıl sağlayacağını biliyorum. Onu lezzetli bir şeye batırmamız yeter. Umarım işe yarar.
Mm.
Oh hayır, işe yaramadı. Ben yanıyorum. Ateşi hemen söndürmemiz gerekiyor. Sağ ol Betty, sensiz kesin yanmıştım ben. Emma, şimdi sen aç. Vay canına, bende de en büyüğü var. Hayır, bunu kesinlikle başaramayacağım. Bu çok zalimce. Hepimiz yedik, sen de yemelisin.
Okay.
Umarım en azından yanmam. Tamam, hadi bakalım. Kendimi kötü hissediyorum, yanıyorum. Bana yardım edin, söndürün beni. Söndürmek mi? Ama neyle? Örneğin yangın söndürücü. Burada bir tane var. Of, teşekkürler. Şimdi her tarafım köpüklü olsa da önemlisi yanmadım. Bu kadar mı? Bu kadar küçük bir göz mü? Bilemiyorum, sadece şanslısın. Bende daha büyüğü var. Hepiniz şanslısınız. Bu kocaman gözüme bakın. Ama gözü en küçüğü olan başlar. Bu da Austin başladığını anlamına geliyor. Tamam, fark etmez. Bu gözün tadı nasıl acaba? Aslında o çok iyi ya. Özellikle şurubu severim. Bu çok lezzetli. Gözü yemeye devam etmek istiyorum. Duramıyorum bile. Gözü anlıyorum da ama neden çatalı yiyorsun? Pislik. Kendimi kaybettim. Ama şimdi sen. Nihayet. Onu en kısa sürede yemek istiyorum. Geriye kalan tek şey onun çatalın üzerine oturmak. Ya akıllı göz. Hadi Emma işte. Sanırım bir tane daha leziz yemeğim var. Hiç de bile, o senin değil benim. Ve çatalla yemeyeceğim. Bu benim için zor. İçinde ne kadar şurup olduğuna baksanıza. Onu çabucak içmeliyim.
Awesome!
Çok leziz. Vay canına, hıza bak sen.
Ew.
Sadece o gözü gerçekten çok yemek istedim. Her şeyi yediğine göre bendeki devle başa çıkmanın tam zamanı. Sanırım onu hızlı bir şekilde çatala almanın yolunu buldum. İşte bu. İki saniye ve gözüm çatalın üzerinde yiyebilirim.
Tabii ya, yiyebilirim. Neden gözümü yiyorsun? Hadi defol Austin. Ama birazcık aldım. İyi oldu sana. Sen yerde yatarken ben de gözlerimi yiyeceğim. Yine de kendime bir dilim aldım. Bu arada çok lezzetli. Ama geriye kalan hepsi benim. Ben de kafamı kırdım ama kendime hiçbir şey alamadım. Bir şekilde haksızlık oldu. Önce kapağı açmamın sakıncası var mı? Görünüşe göre birileri tam tamına bir KitKat yiyebilecek. Bu hiç komik değil. Bu üzücü bile. Böyle bir şeye sadece büyüteçle bakmam gerekiyor. Sanırım onu tek ısırıkta yiyebilirim. KitKat tabii ki çok lezzetli ama aynı zamanda çok az. Gerçekten şanslısın. Ama ben öyle değilim. Bir sürü çikolatam var. Öyleyse benimle paylaşabilirsin. Yapabilirdim ama yapmayacağım. KitKat'ları çok seviyorum. Bu yüzden onları seve seve kendim yiyeceğim. O zaman çikolatalı hileli yoldan almamız gerekecek. Vay canına, elin nereden geldiğini bile anlamadım. Yine de ben şanslıyım. Bir tane değil, iki tane çikolata yiyeceğim. Ben de zaten daha fazla. Hey, KitKatlarım nerede? Bilmiyorum bile ama kesinlikle onları ben almadım. Hırsız. Kızlar, kavga etmenize gerek yok. Benim neyin beklediğini görsem iyi olur. Ama nerede? Neden burası boş? Vay canına. İşte gerçekten şanslı olan. Evet, öyle yani. Bu devi dikkatli bir şekilde yiyebilmek için sadece bir peçeteye değil, aynı zamanda düzgün bir şekilde kesmek için bir testereye de ihtiyacım olacak. Şimdi çok lezzetli bir çikolatayı çok rahat yiyebilirim. Ne kadar havalı. Biz de böyle büyük tatlıdan vazgeçmezdik. Tanrım, ne kadar yedim. Evet, bu senin kocaman karnından belli oluyor.